İsim ne bakayım? Nedir? İsmail. Senin bakayım güzel kız. İsmin ne? Şimdi ben de bunu sana tekrar verdim.
Ülkemizin dört bir yanında olduğu gibi ilçemizde de büyük bir sevinç ve mutluluk içinde 2017-2018 eğitim öğretim yılına başlamanın coşkusu ve heyecanı içerisindeyiz. Kuşkusuz eğitim üzerinde titizlikle durulması ve her şeyden daha fazla sahiplenmesi gereken, kararlılık isteyen, süreklilik taşıyan uğraş dolu bir süreçtir. İnsanı diğer canlılardan ayıran ve en önemli özelliği aklı ve zekasıdır. Aklı geliştiren, kullanılmasını öğreten, bilgilerle zenginleştiren okuldur. Çünkü okul insanın yetiştirildiği yerdir.
Kişinin sadece okullarda görmüş olduğu eğitim hayatıyla sınırlı değil, bir ömür boyu süren dinamik bir süreç. Okullarda başlayan bu eğitim ve eğitim hayatı ve bilmeye olan merak umarım ki bir ömür boyunca devam eder ve bizden sonrakilere de bu merakı hedeflerimizi yükselterek devretme imkanı buluruz. Hepimiz bu sıralardan, bu okullardan geçtik ve herkes kendi ilgi ve becerisine göre çeşitli meslek alanlarına yayıldı. Ama eğitim ve öğretimi sadece bir mesleki yetenek kazanma noktasında beceri olarak değil, hayatımızın tüm alanına sirayet eden faziletler, nitelikler ve güzellikler elde etme süreci olarak değerlendirmemiz gerekiyor.
Okumaya yazmaya bütün dünya koşarken biz kalmışız yaya. Köylerimiz okulsuz, şehirler okulsuzmuş. Anadolu bakımsızmış, anavatan yolsuzmuş.